Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft sıfır nokta on dört nokta biri indirmek için nasıl indireceğimizi anlatacağım. Şimdi Google'ye giriyoruz ilk. Google'a giriyoruz. <clears throat> Buraya silip Android oyun kulüp yazıyoruz. Ha. Hadi ve internette azıcık sorun var arkadaşlar, o yüzden azıcık donuyor. Android oyun kulübe giriyorsunuz. Hadi ya, çok dondu ama. Heh, arkadaşlar bakın şimdi buraya giriyorsunuz. Peki tek indirme buraya attı. Çıkın şuradan. An Android bakın şimdi. Android nokta kulüp yazarsanız yazar, yazacaksınız böyle. Sonra buraya atacak size. Android oyun kulübü şeyine tıklayacaksınız. Buraya açacak. Böyle gidip <clears throat> aşağı inip bu sayfada bulamadıysanız inelim. Bu sayfada bulamadıysanız ikinci sayfaya bakın. İkinci sayfada olacaktır. İk-, aha, aha bulduk. İkinci sayfada da yoksa üçüncü sayfa, dördüncü sayfada öyle gidin. Siz geçindireceksiniz. O kadar geri gider çünkü bu burada adamlar her zaman bir oyun paylaşıyor. Şimdi şuraya tıklıyoruz. Sonra yine böyle bir yer geliyor. Şuraya tıklıyoruz yine. <clears throat> Minecraft Potato V sıfır nokta yedi. Nasıl geri attı? Tıklıyoruz buraya. Sonra bizi böyle bir yere atıyor. Short link to net diyor. Şimdi orada bekliyorsunuz. Bekliyor. Altta yazı çıkması gerekiyor. <clears throat> <clears throat> Azıcık daha bekliyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar altta bir tane yazı çıkacak. Altta. Altta bir yazı çıkacak şimdi. Şöyle o yazıya tamam diyeceksiniz de. Uzun bekletebilir arkadaşlar bizim internetten dolayı. İnternetler yavaşladı. dört buçuk G'ye geçildi ya. O yüzden hep yavaşladı ya. Aha, geldi. Amatör dosyaların cihazına zarar verebilir. Yine de M C P sıfır nokta on dört nokta full Android oyun kulüp A P K dosyasını indirmek istiyor musunuz? Siz tamam diyeceksiniz. Ama ben iptal diyeyim. Bakın şurada benim iniyor M C P. Orada yazıyor bakın Android oyun kulüp diye yazıyor orada. Siz indireceksiniz ve oradan <clears throat> indireceksiniz, oynayacaksınız. İstediğiniz yerlere girebilirsiniz öyle. Hadi arkadaşlar, like, like atmayı unutmayın, abone olmayı unutmayın, video paylaşmayı unutmayın ve görüşürüz.